Ben iki gündür buradayım ailemle beraber. Benim çadırım da yok. Ben arabamda kalıyorum. Kalan çadırların %95 hepsi aile. Bekar yok gibi bir şey. Hepsinde bebekler var, çoluk çocuk var. Ama biz yetkililerden şunu rica ediyoruz. Binaların üstümüze çökmesini lütfen beklemeyin. Burada çadır olmayan insanlar var ya da çok ince çadırla kalan insanlar var. Ama bu soğukta bize yardımcı olsunlar. İlk önce hızlıca karot testi istiyoruz. İBB'den ya da Bahçelievler Belediyesi'nden. Sonra da kira yardım istiyoruz. Demirler elinizde ufalanıyor. Aldığınız zaman demirleri deniz kumuyla yapılmış.
Diyecek bir şey yok. Hepimize geçmiş olsun. İnşallah bir daha yaşamayalım.
Bizler için dağıtılan yiyecekler, çorbalar çok büyük bir çözüm değil. Bir an önce evlerimize bakılsın istiyoruz.
Yetkililerin bu işin İstanbul'un bütün bileşenleri, Çevre Şehircilik Bakanlığı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, yerelde belediyelerin aynı şekilde hani tedbir almalarını istiyoruz. 6306 sayılı yasa var. Bu yasanın gerçekten etkin bir şekilde kurumların çatışmadan bu İstanbul'un sorununa ciddi anlamda bir çözüm bulmasını istiyoruz. Kira yardımı olabilir. Çünkü düşük gelirli vatandaşlar bugün İstanbul'da kiraların 20 binden başladığı, 20 bin 25 binden başladığı ve asgari ücretin 22 bin lira olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yani insanların bunu tek başına karşılamayacağı aşikar. Yani mümkünse buna gerçekten çözüm bulunmalı. Tekrardan Kahramanmaraş'taki gibi göz göre göre insanlar ölüme hani çaresizliğe bırakılmamalı, ölümle yüzleşmemeli.